Selamlar, Babam Yapar'a hoş geldiniz. Bugün sizler için müthiş bir ekmek tarifim var. Sarımsaklı tereyağlı ekmek. Tabii müthiş bir tarif deyince yanlış anlaşılmasın, gerçekten müthiş bir tarif bu. Şöyle ki, eşimi ilk defa boş ekmek yerken gördüm. Şimdi dilerseniz tarife geçelim. Gördüğünüz gibi öncelikle 1 yemek kaşığı mayayı, 2 yemek kaşığı pekmez ve süt su karışımıyla aktive ediyorum. Süt ve su karışımımız ılık olacak. Bu karışımda 100 ml süt, 100 ml de su kullandım. Yani yarım bardak süt, yarım bardak su ve sonrasında ılıttım. Gördüğünüz gibi maya pekmez karışımıma süt ve suyumu da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Ve şimdi üzerine örterek ılık bir yerde 10 dakika bekleteceğim. 10 dakikanın ardından gördüğünüz gibi mayamız güzelce köpük köpük oldu. Yani aktif oldu. Bu durumda bize mayamızın sağlıklı olduğunu ve aktifleştiğini gösteriyor. Şimdi 3,5 su bardağı yani 450 gram unumuzu ekliyoruz. Sonrasında dolu dolu 2 yemek kaşığı zeytinyağımızı ekliyoruz. Ardından 2 çay kaşığı dolusu tuz. Tabii çay kaşığı dolusu deyince tepeleme dolduracağız. Göreceğiniz gibi. Ve 2 yemek kaşığı da mavi haşhaş ekliyoruz hamurumuza. Şöyle bir karıştıralım. Evet. Şimdi tuzumuzu ekleyelim. Gördüğünüz gibi. Ben normal market tuzu kullanıyorum bu tip tariflerimde. Ve haşhaşımızı da ekliyoruz içerisine. Haşhaş bir taraftan ekmeğimizin besleyici değerini yükseltirken bir taraftan da hem görsel olarak zenginlik katacak ekmeğimize hem de yerken güzel çıtır bir doku verecek. Şimdi yumurta beyazımızı ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi yumurtanın sarısını beyazından ayırırken panik olmaya hiç gerek yok. Yumurtayı doğrudan avucumuzun içerisine kırıyoruz. Sonra beyazı tamamen ayrılana dek bir elimizden diğerine aktarıyoruz. Parmaklarımızın arasından yumurtanın beyazı akacak gidecek zaten ve en son sarısı kalacak elimizde. Yumurtanın sarısını daha sonra ekmeğin üzerine sürmek üzere bir kaseye koydum. 2 yemek kaşığı da su ekledim içerisine ve dolaba kaldırdım ağzını kapatarak. Şimdi güzelce kaşıkla hamurumu karıştırmaya devam ediyorum. Malzemeler birbirine yeterince karıştıktan sonra da elimle yoğurma aşamasına geçeceğim.
Diğer ekmek tariflerimi izleyen arkadaşlar hatırlayacaklardır. Unların sıvı emme kabiliyetleri farklıdır. Aynı markanın farklı dönemde üretilmiş unlarında bile bu açıdan farklılıklar görebilirsiniz. Bu nedenle doğrudan sıvı un miktarına bakmaktansa hamurun kıvamına bakmanız daha anlamlı olacaktır. Bu tarifimde de stand mikser kullanmayan izleyicilerimizin de ekmeğin kolayca yapılabileceğini görmeleri için hamuru elde yoğuruyorum. Tabii elde yoğurmak sizin de takdir edeceğiniz gibi çok pratik değil. Eğer siz de benim gibi hamuru elinizde hazırlayacaksanız lezzetli bir ekmek pişirmeniz için toplam 4 dakika yoğurmanız yeterli olacaktır. Tabii dikkat ederseniz hamuru gördüğünüz gibi yırta yırta yoğuruyorum ki gluten çabuk çalışmaya başlasın. Ve diğer yandan stand mikseriniz ya da hamur yoğurma makineniz varsa elde hiç uğraşmanıza gerek yok. Mayanız hazır olduktan sonra aynı sırayla tüm malzemeleri yoğurma haznesine koyun ve orta ayarda 7-8 dakika yoğurun. Bu arada yoğurma aşamasını tamamen görebilmeniz için kesme yapmadım burada. Sadece görüntüyü hızlandırdım. Dileyen izleyicilerimiz yavaşlatarak da izleyebilirler. Şimdi tekrar hamur yoğurma kasemi alıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyip hamurun da kasenin de her tarafının yağlanması için şöyle hamuru elimde çeviriyorum. Ve üzerine örterek yaklaşık 1-1,5 saat kadar mayalandırmaya bırakıyorum. Bu aşamada önemli bir ipucu vermek isterim size. Eğer mutfağınız hamurun mayalanması için yeterince sıcak değilse kasenizin üzerini streç filmle kapatarak 35-40 dereceye ayarladığınız fırında yaklaşık hacmi 2-3 katına çıkana kadar mayalandırabilirsiniz. Hamurum mayalanmak üzere kenara ayırdıktan sonra şimdi ekmeğimi lezzetlendirmek için hazırlayacağım çeşni var. Bunun için 75 gram oda sıcaklığında tereyağı kullanıyorum. Yaklaşık 15-16 gram civarında geldi. Küçük bir baş sarımsak kullanıyorum ben. Eğer sarımsak çok sevmiyorsanız yarıya kadar da azaltabilirsiniz bunu. Bir tutam maydanoz kullandım ben. Miktarı merak ettiğim için tarttım, 15 gram geldi. Ve bir yemek kaşığı da pekmez kullanıyorum bu çeşnide. Gördüğünüz gibi diş sarımsakları bıçak ve doğrama tahtası arasında hafifçe ezince kabukları çok kolay soyuluyor. Sarımsakların tamamını soyduktan sonra varsa bozuk kısımlarını ayıkladım. Sonra olabildiğince ince doğruyorum. Siz bu aşamada doğramak istemezseniz sarımsak rendesi ya da ezici de kullanabilirsiniz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi olabildiğince ince doğramaya çalışıyorum. Ve bu arada bu hazırladığımız çeşni oldukça önemli. Çünkü ekmeğimizin ana karakterini bu çeşni oluşturacak. Lezzeti de büyük ölçüde bu çeşni sağlayacak ekmeğimize. Gerçekten pişirdiğiniz zaman siz de deneyimleyeceksiniz. Oldukça eşsiz bir lezzeti var ekmeğin.
Evet, şöyle sarımsaklarımızı tamamladık. Evet, bunları tereyağının içerisine doğrudan aktarıyorum. Tereyağım bu arada oda sıcaklığında, yani yumuşak ama tamamen de erimiş değil. Şimdi sırada maydanozlar var. Maydanozları da olabildiğince ince doğruyorum. Evet, önce bir yönde maydanozları kıyıyorum bıçakla. Sonra da diğer yönde yine parçalamaya, küçültmeye devam ediyorum. Şimdi maydanozları da alıyorum tereyağımın üzerine. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi de bir yemek kaşığı pekmez ekleyeceğim bu karışıma, harcıma. Ardından harcımı güzelce karıştırıyorum. Bu harcın homojen olması önemli. İyi karışmış olması önemli. Evet. Şimdi artık doğrama tahtamla da işim bitti. Baton kalıbıma gördüğünüz gibi pişirme kağıdını yerleştiriyorum. Bu arada bu kullandığım kalıp 32 santim civarında geliyor. Evet, şöyle hamurumuzu bir kontrol edelim. Gayet güzel. Yaklaşık 3 katına çıkmış hacmi. Şöyle bir gazını çıkarttıktan sonra evet, hamur açma matımızın üzerine alıyoruz. Bu arada bu matlar oldukça kullanışlı, tavsiye ederim. Şimdi şöyle elimizle birazcık hamurumuza bastırarak yüzeyini genişletiyoruz. Yani merdane ile hafifçe açmak için hamurumuzu hazırlıyoruz. Ve şimdi merdane ile hamurumu genişletmeye başlıyorum. Bu aşamada hiç çekinmeyin. Hamur yırtılırmış, katlanırmış, bunların hiçbirisi önemli değil. Hamurunuz yırtılmaz ama yırtılırsa da tekrar yapıştırırsınız. Kat oluşursa o da sorun değil. Merdane ile tekrar üzerinden geçersiniz, tekrar incelir. Ben bu arada hamurumu göz kararı yaklaşık yarım santimle 1 santim arasında bir kalınlığa gelene kadar genişleteceğim. Burada önemli olan konu hamurun eni. Yani hamurumun eninin kullanacağım kalıpla aynı olması gerekiyor. Yaklaşık 32 santim civarına genişlettim. Boyu da olabildiğince uzatabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şimdi çeşnimi koyuyorum hamurumun üzerine. Onu elimle güzelce hamurun her tarafına yaymaya çalışacağım. Siz dilerseniz fırça da kullanabilirsiniz. Ben elimle yapmayı tercih ettim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi mümkün olabildiğince hamurun her yerine bu tereyağlı karışımımızdan, harcımızdan bulaştırmaya çalışacağız. Evet. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi bir rulo yapıyorum hamurumla. Sarıyorum yavaş yavaş.
Evet. Olabildiğince dengeli bir şekilde sarmaya çalışın. Evet, gayet güzel. Şimdi her şey hazır. Hamur kesicisini alıyorum ve yaklaşık olarak 2 santim genişliğinde dilimler oluşturuyorum. Tamamen bölüyorum hamuru bu arada. Hiç kaygılanmayın. İşte düzgün kesemeyebilirsiniz başlangıçta. İlk deneyimlerimde ben de çok düzgün yapamıyordum hamurla ilgili bazı şeyleri. Ama önemli olan yemeğin piştikten sonra lezzetinden eminim. Lezzetli oluyor gayet. Ve şimdi kalıbımı alıyorum. Şöyle üçerli dörderli gruplar halinde kestiğim ekmek dilimlerini kalıbıma yan yana dizeceğim yerleştirerek. Eğer kalıbınızdan daha geniş gelirse önemli değil ekmeğiniz. Onu birazcık sıkıştırabilirsiniz. Birazcık sıkıştırarak da yerleştirebilirsiniz. Hiç kaygılanmayın. Çok fazla yapışmayacaktır. Bu tip ekmeğe çek kopar ekmek de diyorlar. Aynı zamanda. Evet, gördüğünüz gibi şöyle son 4 dilimimizi de alalım. Onu da kalıbımıza yerleştirdikten sonra yaklaşık olarak 1 saat üzerini örterek mayalanmaya bırakıyoruz. Eğer yeterince sıcak değilse bulunduğunuz ortam, üzerine yine kapatarak fırında 35-40 derecede 20 dakikada mayalandırabilirsiniz. Evet, şimdi önceden dolaba ayırdığım yumurta sarısı ve 2 kaşık su karışımını ekmeğin görebildiğim her yerine bol miktarda sürüyorum. Bu bir yumurta sarısı ve 2 yemek kaşığı su bu tarife rahat rahat yeterli olacaktır. Ve 180 derecede de 30 dakika pişirdim ben. Siz kendi fırınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet, bakar mısınız gelen ziyafete? Evet, tek kelimeyle ziyafet. Lütfen adam yaptığı ekmeği övüyor falan diye düşünmeyin. Deneyin evde. Gerçekten inanılmaz güzel görünüyor ve inanılmaz da lezzetli bir ekmek bu. Başlı başına, evet, bakar mısınız, duman tütüyor üzerinde daha. Şahane. Evet, ben dayanamıyorum. Bir parça tadına bakmak zorundayım şu anda. Şöyle iç dokusu gayet güzel gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bir parça koparıyorum. Bu arada gördüğünüz gibi o her dilim çektikçe ayrılıyor.
Evet. Tereyağının sarımsakla olan birleşimi ve pekmezin bu iki lezzeti desteklemesiyle hazırladığımız çeşnimizin bu güzel hamura kattığı inanılmaz lezzet ve içerisindeki haşhaş tanelerinin ekmeğimize kattığı hafif çıtır doku. Afiyet olsun. Tarifi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve dostlarınızla da kanalımı paylaşın. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.